Televizyonda diyorlar ki e, haberlerde İzmir'de fat, e, İzmir adresinde patlama var. Bir tane şehitimiz var. O, i̇smi Fethi'dir. Su ismini öğrenmemişlerdi, söylemediler. Ben öğrendim zaten orada yıkılmışım. Ben mermisi ne kadar çatışıyor. Mermisi bittikten sonra bir de şarjını almaya gidiyor. Yetişemiyor. Ola şehit babası e, olarak ben şehidimle gurur duyuyorum. Bu gurur tüm Türkiye'nin gururudur. Zaten benim fethim Türkiye'nin kalbinde yaşıyor. E, camisinde, e, parkında, öğretmen evinde, mesirelerinde, ormanında, hastanesinde, caddesinde, sokağında ismi yaşatılıyor. Hala devlet büyüklerinde razı olsun, ismi ölümleştirdiler. Benim fethim çok e, karamandı. Korku nedir bilmezdi, korkusuzdu. E, iyilik yapmayı, yardım etmeyi çok severdi. istemiz sonra şöyle dedi, dedi Allah'ım Ömer Halis Demir gibi bana da bir şeytin nasip etsin. <laughs>